Adıyaman'ın Kahta ilçesinde Kadın ve Çocuk Hakları Derneği'nin hayata geçireceği Şiddetsiz Yarınlar için Üretime Devam proje tanıtımı yapıldı. Yavuz Selim Mahallesi'nde bir kafede düzenlenen proje tanıtımına Kahta Kadın ve Çocuk Hakları Derneği Başkanı Emine Kardeş ve çok sayıda bayan katıldı. Konuyla ilgili olarak açıklamalarda bulunan Kahta Kadın ve Çocuk Hakları Derneği Başkanı Emine Kardeş, Kadın ve Çocuk Hakları Derneği olarak uzun bir süreden beri pandemiden dolayı ara verdiğimiz proje ve çalışmalarımıza devam etme gerekliliğini konuştuk.
Annesiyim. otuz yıldır sivil toplumla alakalı çalışmaları yapıyoruz. Pandemi
Yönetim kurulu üyelerimizin ortak düşüncesi ekonomik ve üretim alanında güçlü bir toplum olmak zorunluluğunu dile getirerek şiddetin önünü kesmek için böyle bir çalışma hazırladık dedi.
Pandemi döneminde birazcık sıkıntılar yaşandı bütün aileler tarafında tabii ki. Bütün e, dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de oldu. Şu anda biz büyük güzel bir toplantı kahvaltıda kadınlarımızla buluşup projemizi hazırladık. E, Bilinçli Anne Sağlıklı Toplum diye. Şiddete hayır. Evin içerisinde tek tek hanelerimiz ziyaret edilecek. E, üretim. Yani şu anda dünyada herkes kendi geçimini sağlamak zorunda. Onun için biz de üretimi nasıl başlatabiliriz? Ev hanımlarımızı nasıl bir şey yönlendirebiliriz? Eskiden küçücük bir toprakta roka ekilirdi, maydanoz ekilirdi, yeşil soğan ekilirdi ve bunlar satışa, pazarlara götürülürdü. Tekrar kadınlarımıza böyle bir ortamı, böyle bir şey nasıl sağlayabiliriz, nasıl yapabiliriz? Hem bugün onun istişaresini yapacağız. İnşallah önümüzdeki ayda artık bunu başlatıp Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Projelerimizi desteklerini esirgemeyen devletimize, İçişleri Bakanlığımıza, Adıyaman Valiliğimize, Kahta İlçe Kaymakamlığımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.